Sosyal medya kimsenin beklemediği bir şeyi yaptı. Kadınlara kimsenin onları izlemediğini düşündüklerinde aslında kim olduklarını açıkça gösterme fırsatı verdi. Her tweet, her TikTok, her Instagram hikayesiyle kendilerini ifşa ediyorlar. Hem de inanılmaz bir hızla. Artık maske sadece düşmüyor, tamamen kalkmış durumda. Peki altında ne var? Yılların biriktirdiği duygusal borç, çözülmemiş travmalar ve başkalarının ödemesini bekledikleri bir hak duygusu. Şimdi, kadınların kendileri hakkında istemeden neleri açığa vurduğunu ve bunun modern flört anlayışını nasıl tamamen değiştirdiğini göstereceğim. Şu anda olan şey şu, kadınlar yirmi yıl önce itibarlarını yerle bir edecek şeylerle övünür hale geldiler. Onlarca kişiyle yaşanan ilişkiler, aldatma hikayeleri, manipülasyon taktikleri, maddi çıkar üzerine kurulu ilişkiler, tüm bunları beğeni ve onay almak için açıkça paylaşıyorlar. Bunun güçlenmek ve dürüst olmak anlamına geldiğini sanıyorlar. Oysa gerçekte yaptıkları şey, erkeklere neden onlardan uzak durmaları gerektiğini açıkça göstermek. Dün bir TikTok videosu gördüm. Yaklaşık otuz iki yaşlarında, iki çocuklu, boşanmış bir kadın. Yeni erkek arkadaşının eski ilişkilerinden kalan travmalarını iyileştirmesi gerektiğini anlatıyordu. Kamerada açıkça onun görevi eski sevgilimin bana verdiği zararı onarmak, dedi. Ve yorumlar, binlerce kadın, evet kraliçe, şans bulduğu için minnettar olmalı. Travmalarını kaldıramıyorsa seni hak etmiyordur, diye yazmıştı. İşte bu duygusal borç. Ve kadınlar bu borcun içinde boğuluyorlar. Her kötü ilişki, her kısa süreli birliktelik, her yarım kalan durum birikiyor ve yeni ilişkilere devasa bir duygusal yük olarak taşınıyor. Ama işin ironik yanı şu, bu borcu senin ödemen gerektiğini düşünüyorlar. O borcu sen yaratmadın, orada bile değildin. Ama nedense onu düzeltmek senin sorumluluğunmuş gibi davranıyorlar. Sana bir danışanımdan bahsedeyim. İyi bir adamdı, başarılıydı. Mükemmel gibi görünen bir kadınla tanıştı. İlişkinin üçüncü ayında kadın içini dökmeye başladı. Önceki sevgilisi ona kötü davranmış. Ondan önceki onu aldatmış. Ondan önceki ise asla ciddi olmamış. Derken adam kendini sürekli farklı olduğunu kanıtlamaya çalışırken buldu. Onu durmadan teselli etmek, güven vermek zorundaydı. Yani kısacası ondan önceki tüm erkeklerin günahlarının bedelini o ödüyordu. Artık o kadını değil, kadının geçmişteki tüm ilişkilerini birlikte yaşıyordu.
Günümüzdeki rahat ve duygusuz ilişkiler çağı, duygusal olarak iflas etmiş bir kadın kuşağı yarattı. yirminci yaşlarını kendileriyle gerçekten ilgilenmeyen erkeklerin arasında harcadılar. Cinsel ilgiyi sevgiyle, orgazmı yakınlıkla, mesajlaşmayı bağ kurmakla karıştırdılar. Şimdi otuzlarının ortasındalar. Kırgın, öfkeli ve suçu birine atacak yer arıyorlar. Peki bu suçlu kim? Gerçekten bağlanmak isteyen iyi adam. Ama işin en çarpıcı yanı şu, bu kadınlar aslında ne durumda olduklarının farkında. Bağ kurma yetilerini kaybettiklerini biliyorlar. Koca bir geçmiş yükü taşıdıklarının farkındalar. Fakat kendilerini düzeltmek yerine bunu beni olduğum gibi kabul etmelisin söylemiyle meşrulaştırıyorlar. Hayır tatlım, kimsenin senin yaralarını kabullenmek gibi bir zorunluluğu yok. Travmaların senin sorumluluğun, bir sonraki sevgilinin değil. Bu hak duygusu inanılmaz boyutlara ulaşmış durumda. Bu kadınlar gerçekten de on yıl boyunca en iyi dönemlerini bağlanmayan erkeklere harcadıktan sonra tüm yaralarını saracak kusursuz bir kocayı hak ettiklerine inanıyorlar. Bir erkeğin çıkıp onların geçmişini görmezden gelmesini, tüm sorunlarını çözmesini, çocuklarını büyütmesini ve buna minnettar olmasını bekliyorlar. Bu gerçekten inanılmaz bir yanılgı. Sosyal medya bu durumu daha da kötüleştirdi. Çünkü artık çevrelerinde onlara kendi duygusal borçlarını deneyim ve kişisel gelişim diye pazarlayan bir yankı odası var. Artık öfke, sınır koymak, güvensizlikse dikkatli olmak olarak adlandırılıyor. Hesap vermemek için yepyeni bir dil yarattılar. Artık hasar değil, yolculuk diyorlar. Yük değil, hikaye diyorlar. Ama anlatmadıkları bir gerçek var. Her yüzeysel ilişki bir iz bırakır. Değer görmeden bedenlerini verdikleri her sefer ruhlarından bir parça eksiltir. Ve sonunda gerçekten yerleşmek istediklerinde içleri bomboş kalır. Artık verecek duyguları, enerjileri kalmamıştır. Duygusal olarak tükenmiş halde sahte hislerle gerçek bir şey kurmaya çalışırlar. Cinselliğin bir pazara dönüştüğü bu dönemde bedenlerini bir tür para birimi olarak kullanmayı öğrendiler. yirmi yaşlarında bu para hala değerliydi. İlgi, onay, hatta kısa süreli de olsa yüksek statülü erkeklerden bağlılık elde edebiliyorlardı. Ama o değeri yanında kalmayan adamlara harcayıp tükettikleri için şimdi ellerinde hiçbir şey kalmadı. Şimdi otuz beş yaşındalar. Ellerindeki değer düşmüş ama hala sinirli ve öfkeli durumdalar. Çünkü artık cinsel kredi puanları çökmüş durumda.
Bu modeli sürekli görüyorum. Kadın on beş yıl boyunca eğlence çarkında dönüp duruyor, devasa bir duygusal borç biriktiriyor, sonra düzgün bir adamla tanışıyor ve ondan geçmişindeki tüm duygusal faturayı kapatmasını bekliyor. Üstelik bir zamanlar bedavaya verdiği şeyler için ondan en yüksek bedeli ödemesini istiyor. OnlyFans davranışına yatırım bankacısı bağlılığı bekliyor. Matematik uymuyor ama bunu fark edemeyecek kadar kendini ayrıcalıklı hissediyor. Kullandıkları manipülasyon taktikleri inanılmaz. Daha ilişkinin başında travmalarını dökerek seni duygusal temizlikçisi yapmaya çalışıyorlar. Ortada hiçbir sorun yokken sorun çıkarıp senin çözüp çözmeyeceğini test ediyorlar. Sınırlarını zorluyorlar, tepkini ölçmek için. Eğer bu oyuna katılmazsan, eğer onların duygusal borcunu kabul etmezsen hemen etiket geliyor. Duygusal olarak kapalı bir erkeksin, gerçek bir kadını kaldıramıyorsun. Gerçek bir kadın mı? Hayır. Bu çözülmemiş sorunlardan oluşan bir insandır. Sadece üstüne elbise giymiştir. Gerçek bir kadın yeni bir ilişkiye başlamadan önce kendi duygusal borcunu öderdi. Gerçek bir kadın bir erkeğin kendi yaratmadığı zararın bedelini ödemesini beklemezdi. Gerçek bir kadın seçimlerinin sonuçlarını başkasının düzeltmesini istemek yerine sorumluluğunu alırdı. Ama ilişkilerdeki bu duygusal istismar dinamikleri artık delilik boyutunda. Bu kadınlar eski sevgililerinin yaptıkları şeyler yüzünden şimdiki sevgililerini cezalandırıyorlar. Adam hemen mesaj atmaz. Kadın tetiklenir çünkü eski sevgilisi onu görmezden gelmiştir. Adam arkadaşlarıyla dışarı çıkar. Kadın tetiklenir çünkü eski sevgilisi onu aldatmıştır. Adam sınır çizer, kadın tetiklenir çünkü eski sevgilisi onu kontrol etmeye çalışmıştır. Sonuç? Erkek ne yaparsa yapsın kazanamaz. Çünkü aslında kadına değil, kadının geçmişindeki hayaletlere karşı mücadele ediyordur. Ama sakın geçmişi hakkında soru sormaya kalkma. Beden geçmişini sorarsan güvensizsin. Neden bütün eski sevgililerinin narsist olduğunu sorarsan mağduru suçluyorsun. İlişki geçmişindeki tekrar eden kalıpları gösterirsen yargılayıcısın. Yani geçmişlerini hem görmezden gelmeni hem de o geçmişin yarattığı duygusal faturayı ödemen gerektiğini istiyorlar. Bu adeta temsilsiz duygusal vergi gibi bir durum. Ama işin en tehlikeli kısmı onay bağımlılığı. Bu kadınlar yıllarca onaylanmayı seks yoluyla öğrendiler. Şimdi ise sürekli ilgi görmeden yaşayamaz hale geldiler. Sürekli beğeni, eşleşme, onay bekliyorlar. Tek bir erkeğin ilgisi artık onlara yetmiyor. Çünkü bir zamanlar yüzlercesine alıştılar. Onlar artık tam anlamıyla ilgi bağımlısı haline geldiler ve senden de bu bağımlılığın tedarikçisi olmanı bekliyorlar.
Sosyal medya bu durumu mükemmel biçimde gözler önüne seriyor. Bir ilişki içindeyken bile hala ilgi çekici pozlar paylaşan, yabancıların onayını arayan, çevresinde yedekte bekleyen erkekleri tutan kadınları izle. Bunu durduramıyorlar. Çünkü bağımlılık çok güçlü. Erkek ilgisinden gelen o küçük dopamin patlamasına ihtiyaç duyuyorlar. Bu, ilişkiyi yıkacak bile olsa. Ve ilişki gerçekten yıkıldığında suç bir şekilde yine sende oluyor. Çünkü sen güvensizdin. Bu kadar çok geçici ilişki yaşamanın psikolojik zararı kalıcı. Bu kadınlar artık sağlıklı bir şekilde bağ kuramıyor. Beyinlerini sürekli yenilik aramaya, hiçbir şeye tam olarak yetinmemeye, her zaman bir daha iyisini aramaya programlamış durumdalar. Her yeni erkeği, geçmişteki tüm erkeklerin en iyi özelliklerini birleştirdikleri hayali bir süper erkek ile kıyaslıyorlar. Yani sen aslında bir önceki sevgiliyle değil, yirmi farklı erkeğin birleşiminden oluşan bir Frankenstein'le yarışıyorsun. Ama gerçekte olan şu, stratejilerinin işe yaramadığını fark etmeye başladılar. Plan basitti. Gençken çekici erkeklerle takıl, yaş alınca sağlam bir sağlayıcı bul. Ama çekici olan erkekler onları sadece kullanıp gitti, sağlayıcı erkeklerse artık oyunun farkına vardı. Şimdi iki seçenek arasında sıkışmış durumdalar. Bağlanmayan ama istedikleri erkeklerle ve bağlanacak ama istemedikleri erkeklerle. Bu ikilemden doğan öfke, zehir gibi. Çekici erkeklerin bağlanmamasına kızgınlar, ortalama erkeklerin çekici olmamasına kızgınlar, kendi seçimlerine de kızgınlar. Ama bunu kabul edemiyorlar. Bu yüzden de tüm bu bastırılmış öfkeyi onlarla birlikte olma hatasına düşen erkeğe yöneltiyorlar. O adam on yılın kötü kararlarının hedef tahtası haline geliyor. Modern flört uygulamaları bu durumu daha da kötüleştirdi. Artık kadınlar duygusal borçlarını görülmemiş bir hızda artırabiliyorlar. Bir yılda elli ilk buluşma, yüzlerce eşleşme, onlarca kısa süreli ilişki. Her biri duygusal borca yeni bir katman ekliyor. Her biri onları gerçek bağ kurma becerisinden biraz daha uzaklaştırıyor. Ciddi bir ilişkiye hazır olduklarında ise duygusal olarak çoktan iflas etmiş oluyorlar. Zihniyet tamamen alışveriş mantığına dönüşmüş durumda. Eskiden avantajları varken cinselliği bedavaya verdiler. Şimdi avantajlarını yitirdiklerinde bağlılığı bedavaya almak istiyorlar. Artık ilişkileri bir partnerlik olarak değil, bir değiş tokuş olarak görüyorlar.
Benim için ne yapabilirsin? Masaya ne getiriyorsun? Sorunlarımı nasıl çözebilirsin? Ama asla şu soruları sormuyorlar. Ben ne verebilirim? Ben ne katıyorum? Tek yönlü bir çıkar dengesi içindeler. Daima almak üzerine, asla katmak üzerine değil. Ben bu tür durumlarla sürekli karşılaşan erkeklere danışmanlık yapıyorum. Hepsi aynı hikayeyi anlatıyor. Harika bir kadınla tanışıyorlar. Her şey iyi gidiyor gibi görünüyor. Ama yavaş yavaş fark ediyorlar ki o kadının yanında bir sevgili değil, bir duygusal temizlik görevlisi olmuşlar. Görevleri sevilmek değil, geçmiş hasarları onarmak. Rollerinin adı partner değil, terapist. Amaçları birlikte bir şey inşa etmek değil, kadının duygusal kredi kartlarının borcunu ödemek. Ve işin belki de en temel sorunu şu, hesap verme alerjisi. Bu kadınlar kendi seçimlerinin sonuçlarını üstlenmemek için akıl almaz bahaneler üretiyorlar. Her kötü ilişkinin suçu erkekte. Her başarısızlık şartların suçu. Her sonuç adaletsiz. Kendilerinden başka herkes suçlu. Ama aynaya bakan kimse yok. Kendi felaketlerinde asla ortak payda olduklarını kabul etmezler. Her zaman suçlu başkasıdır. Gerçek bir ipucu mu istiyorsun? Bir kadına eski sevgililerini sor. Eğer hepsi narsist, kötü, zorba tiplerse oradan hemen uzaklaş. Ya tarihin en kötü seçimlerini yapmıştır ya da asıl sorun kendisidir. Muhtemelen ikisi birden. Hiçbir eski sevgilisi hakkında tek bir iyi şey bile söyleyemeyen bir kadın, sana ayrıldığınızda senin hakkında da nasıl konuşacağını açıkça gösteriyor demektir. Tabii istisnalar da var ama çok az. Bazı kadınlar gerçekten hatalarından ders çıkarıyor, kendileriyle yüzleşiyor, travmalarını iyileştirmek için çabalıyor. Ama onlar TikTok'ta kaç kişiyle birlikte olduklarını anlatarak övünen kadınlar değil. Beni erkekler düzeltsin diyenler de değil. Sessizce kendileriyle ilgileniyorlar, sorumluluk alıyorlar, gelişiyorlar. İşte bu kadınlar gerçekten değerli ama günümüz dünyasında onları bulmak neredeyse imkansız. Erkekler için tavsiye basit ama sert. Duygusal borcu olan biriyle çıkma. Sebebi olmadığın hasarın bedelini ödeme. Birinin rehabilitasyon merkezi olma. Eğer bir kadın kendi travmalarıyla başa çıkamıyorsa bir ilişkiyi de yürütemez. Eğer senden onu düzeltmeni bekliyorsa sana hazır değildir. Eğer geçmişini senin sorunun haline getiriyorsa o geçmişi gerçekten geçmişe bırakmanın zamanı gelmiştir. Yani git. Kadınlar şu anda kendilerini hiç olmadığı kadar açık ediyorlar. Uyarı işaretlerini bizzat içerik olarak paylaşıyorlar. Ben biraz deli ama eğlenceliyim.
Beni en kötü halimle kaldıramıyorsan travmalarımla baş edebilen bir adam istiyorum. Aslında seni uyarıyorlar. Ve senin yapman gereken tek şey onlara inanmak. Birisi sana ben hasarlıyım diyorsa onu düzeltmeye çalışma, sadece uzaklaş. Bu aralar iyileşme yolculuğu denilen sahte bir akım her yerde. Bu kadınlar kendimle çalışıyorum diyerek aslında hiçbir şey yapmıyorlar. Instagram'da alıntı sözler paylaşmakla meşguller. Ayda bir terapiye gidip aynı toksik davranışlara devam etmeyi gelişim sanıyorlar. Sorunları hakkında konuşmayı onları çözmekle karıştırıyorlar. Gerçekte iyileşmiyorlar. Sadece kendi hasarlarını anlatmakta daha yetenekli hale geliyorlar. Bu kadınlar için gelecek karanlık. Artık cinsel piyasadan yaşları ilerledikçe eleniyorlar ama kimsenin ödemek istemediği dev bir duygusal borçla baş başalar. Kırgın, yıpranmış, bağ kuramayan halde ortalama bir ürün e premium muamele bekliyorlar. Ama ne duvar, yani zaman, ne biyoloji, ne de hayat onların travmalarına aldırış ediyor. Ve erkekler artık bu gerçeğe topluca uyanıyor. Kırmızı Hap hareketi tüm tartışmalı yönlerine rağmen erkeklere duygusal borç kavramını fark etmeyi, işaretleri görmeyi ve bazı ilişki tuzaklarından kaçınmayı öğretti. Birçok erkek artık geçmiş travmaların ya da duygusal yaraların yükünü taşımak zorunda olmadığını fark ediyor. Günümüzde insanlar partnerlerinin duygusal geçmişini daha bilinçli değerlendiriyor. Sosyal medyada bu konuda büyük bir şeffaflık sağladı. Herkes kendi hikayesini, beklentilerini ve sınırlarını açıkça paylaşıyor. Artık kimse gizlenemiyor. Herkesin kim olduğu, ne istediği ortada. İlişkilerdeki çifte standartlar da giderek daha görünür hale geldi. Bir erkek duygusal yük taşıyorsa ondan bunu kendi başına çözmesi bekleniyor. Bir kadın duygusal yük taşıyorsa ondan da aynı şekilde sorumluluk alması beklenmeli. Gerçek şu ki her iki tarafın da geçmişi önemlidir. Çünkü geçmiş bugünkü ilişkisel dinamikleri şekillendirir. Modern dünyada birçok insan hem özgürlüğün hem de geleneksel güvenliğin aynı anda mümkün olduğunu sanıyor. Fakat her seçimin bir bedeli vardır. Kimi insanlar ilişkilerde karşılıklı emek vermeden sevgi bekliyor. Kimileri ise geçmişte yaşadıklarının farkına varmadan yeni ilişkiler kurmaya çalışıyor. Oysa duygusal borç birikir, fark edilmezse gelecekteki bağları da etkiler. Bazı insanlar bu gerçeği fark edip kendini geliştirmeye yöneliyor, bazıları ise inkar ediyor. Sonuçta duygusal farkındalığı olmayan ilişkiler çoğu zaman yalnızlıkla sonuçlanıyor.
Gerçek şu ki, sağlıklı bir ilişki geçmiş travmaları birbirine yüklemek değil, birlikte iyileşmeyi öğrenmektir. Hiç kimse başkalarının yanlış seçimlerinin sorumluluğunu taşımak zorunda değildir. Bir ilişki tamir merkezi değil, iki yetişkinin ortak çabasıyla büyüyen bir bağdır. Eğer bir taraf hala geçmişin yaralarıyla baş edememişse, öncelikle kendini iyileştirmesi gerekir. Aksi halde bu döngü bir sonraki nesle de aktarılır. Çocuklar ebeveynlerinin davranışlarını model alır, eğer sorumluluk alınmıyorsa onlar da sorumluluk almamayı öğrenir. Gerçek iyileşme, duygusal yükleri başkasına devretmekle değil, kendi içinde yüzleşmekle başlar. Ama işin umut verici bir tarafı da var. İnsanların her zaman bir seçeneği vardır. Kimse başkasının duygusal borcunu taşımak zorunda değil. Kimse bir ilişkinin yükünü tek başına üstlenmek zorunda değil. İstediğin zaman geri çekilme, sınır koyma ve huzuru seçme hakkına sahipsin. Birinin geçmişindeki kırık parçalar senin sorumluluğun değil. Senin görevin birini onarmak değil, karşılıklı olgunlukla bir bağ kurmak. İlişkilerde artık denge değişmeli. Sadece talepler değil, sınırlar da olmalı. Eğer biri sürekli eski ilişkilerinden bahsediyorsa, hala geçmişte yaşıyordur. Eğer biri sürekli dışarıdan onay arıyorsa, kendi içsel dengesini bulamamıştır. Eğer biri senden onu iyileştirmeni bekliyorsa, henüz kendini tanımaya hazır değildir. Bu durumda yapman gereken şey uzaklaşmak ve kendi huzurunu korumaktır. İnsanlar genellikle şikayetleriyle kim olduklarını belli ederler. Birisi sürekli kimse bana sahip çıkmıyor diyorsa, aslında kurtarılmak istiyordur. Birisi kimse duygusal olarak açık değil diyorsa, muhtemelen kendi duygularını paylaşamıyordur. Birisi kimse bağlanmak istemiyor diyorsa, belki de kendisi bağ kurmaktan korkuyordur. Birinin neye şikayet ettiğini dikkatle dinlersen, sana kim olduğunu anlatır. Sosyal medya adeta bir itiraf alanına dönüştü. İnsanlar zehirli yanlarını, çılgın taraflarını, duygusal yaralarını sanki sevimli bir özellikmiş gibi paylaşıyor. Ama bunlar sevimli değil, uyarı işaretleri. Birisi sana kendi zehrini gösteriyorsa ondan içmemen gerektiğini bilmelisin. Birisi yaralarını anlatıyorsa onları senin sarman gerektiği anlamına gelmez. Birisi kim olduğunu açıkça ortaya koyuyorsa ona inan. Kimsenin konuşmadığı bir gerçek var. İlişkilerde beklentilerle sunulan değerler arasında büyük bir uyumsuzluk oluştu. Bazı insanlar gençlik yıllarını bağlanmadan yaşadıkları ilişkilerle geçiriyor, duygusal olarak yıpranıyor. Sonra ilerleyen yaşlarda geçmişteki seçimlerinden daha iyi bir ilişki bekliyorlar. Fakat bu beklentiler duygusal farkındalık gelişmeden gerçekleşmez.
Dış onay, beğeni ve ilgi geçicidir. Tıpkı bir uyuşturucu gibi zamanla daha yüksek dozlar ister. Ve sonunda kişi sevgi değil, sürekli onay arayışına bağımlı hale gelir. Bu durum sağlıksız ilişki döngüleri yaratır. Kendi duygusal yüklerini taşımayan insanlar farkında olmadan kontrol etme, yönlendirme ya da duygusal manipülasyon kalıplarına başvurabilir. Gözyaşını bir savunma aracı, ilgiyi bir ödül, kurban rolünü bir strateji haline getirebilirler. Bu da ilişkide bir tarafın sürekli suçluluk hissetmesine, diğerinin ise sorumluluk almamasına yol açar. Gerçek bir ilişki karşılıklı olgunlukla mümkündür. Hiç kimse başkasının mutluluğundan tamamen sorumlu olamaz. Duygusal denge önce bireyin kendisiyle başlar. Paylaşmak ise ikinci adımdır. Pek çok iyi erkek birini sevgisiyle iyileştirebileceğini sanıp kendi huzurunu kaybetti. Bazı insanlar partner değil, terapiye ihtiyaç duyuyor. Ama terapi sorumluluk ister, çoğu da bundan kaçar. Elbette her kadın böyle değil. Geçmişiyle yüzleşip olgunlaşan, ilişkisine bütün gelen kadınlar da var. Ama günümüz kültürü olgunluğu değil, mağduriyeti ödüllendiriyor. Gelecek, başkalarının duygusal yükünü taşımayı reddeden insanlara ait. Artık kimse proje değil, partner arıyor. Bu nefretle değil, farkındalıkla ilgili. Herkes kendi duygusal borcunu kendisi ödemeli. Çözüm basit, kendini onar ya da yalnız kal. Kimsenin görevi senin geçmişinin faturasını ödemek değil. Zaman ilerliyor, maskeler düşüyor, herkes daha bilinçli seçim yapıyor. Gerçek şu, hak ettiğin şey seni yoran değil, sana değer katan biridir.